Adana meşhur daha ya. Gel bir de ya sen gör.
Teşekkür ediyoruz.
Sonuçta herkes ekmeğinin peşinde, ayak mısın dayı? Sensör var mı? Sensör. Hayırdır am bize şekil mi yapıyorsunuz burada? Ne oldu ki bu baba ya?
Yap yapıştır bizi de alıştır. Osmaniye boşluk dumanıyla coştuk. Baba.
Bir gün abi Adana'daydım. Bizim orada. Çocuğun biri geldi. Bana böyle etti abi, elinde bıçak. Hey dedi Genco dedi, bana dedi biraz dedi oradan dedi biraz dedi bali parası versene dedi. Ben dedim hayırdır dedim. Ben hani biraz abi popüler giyindiğim için arkadaş beni böyle dedi, diğer zengin züppelerinden zannetti. Ben de böyle ettim. Hayırdır dedim. Dedi para vereceğim dedi, buranın raconu dedi benden sorulur dedi. Bak dedim ben dedim diğerlerine benzetme dedim, sen dedim racon diye yer dedim, ekmek diye yanımda taşırım dedim. Estağfurullah tövbe tövbe abi.
Ben de dedim ondan sonra iki milyonluk canlı üç lira vermeyeyim aslanım dedim. Bir bardak çay söylersin nasipse içersin aslanım dedim. Ayrı mısın baba?
Yani abi yani herkes kendi bir şey sanmasın yani, herkesin korkup da geçemediği sokaklar lambasını ben patlattım abi. Bana böyle dedi abi. Sana dedi buradan dedi bir kafa atabilir miyim dedi. Dedim niye? Dedi canım kafa atmak istiyor. E ben dedim sen şu an ikiye bölüp dedim göl atmak istiyorum dedim, yapabilir miyim dedi. Yapabiliyorsan yap dedi. Ben dedim abi ver dedim. Abi görüşürük dedim. Elimi tuttu bana bir çıktı. Çıktım böyle ettim.
Ulan.
Sağlam abi, kontrol etme abi. Abi böyle vurdum. Böyle vurdum zaten, ondan sonra abi yere düştü. Kalktı bana bir tane zopayla vurdu abi. Zopayı vuramda kırdı abi. Ondan sonra döndüm abi çocuğa bir tane daha vurdum, baktım üç kişi oldular. Biri bıçağı çekti, göstereyim mi? Aa bak abi. Böyle zin diye vurdu. Onu yerde delik deşik ettim. Laşka yaptım kendime.
Yine de şiddet ve kavga güzel bir şey değil.
Değil tabi, ben öyle bir insan da değilim. Ama kendini zorladı.
Buradan lütfen herkese bir mesaj ver. Şiddet güzel değil, kardeşçe geçinmemiz en önemlisi.
Şimdi insanlar konuşa konuşa anlaşır. Hayvanlar dövüşe dövüşe birbiriyle anlaşamaz. Bir insan olduğumuz için yani herkesin kendiyle birbiriyle yani kolayca böyle empati bir şekilde empati kurarak kendileriyle selam söyleyebilir miyim istediğim yere? Buradan abi K K T C'ye surlar içine selam olsun. Bizim Osmaniye Boşluk Mahallesi'ne de selam olsun. Diyarbakır Sur'a da selam olsun. Adana'ya da selam olsun. Türkiye'ye selamlar olsun. Şunları şöyle göstereyim.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.